Türkiye Cumhuriyeti'nin 5. Cumhurbaşkanı Cevdet Sunay. Askeri kariyeriyle başlayan yolculuğu devletin en üst makamına kadar uzandı. Soğukkanlılığı, diplomatik dengeleri gözeten yönetim tarzı ve kritik süreçlerde aldığı kararlarla Türk siyasi tarihine adını yazdırdı. Peki Cevdet Sunay kimdi? Hangi olaylarla anıldı ve ülke yönetiminde nasıl bir iz bıraktı? Gelin bu videoda onun hayatına ve dönemine daha yakından bakalım. 10 Şubat 1899 tarihinde Erzurum'da doğdu. Babası Çaykara'nın Şinek köyünden alay müftüsü İslam Sabri Efendi, annesi Hatice Hanım'dır. İlk ve orta öğrenimini Erzurum, Kerkük, Edirne ve Kuleli Askeri Lisesi'nde yaptı. Birinci Dünya Savaşı sırasında 7 Temmuz 1917 tarihinde subay namzedi olarak orduya katıldı. Aynı yıl Sina ve Filistin cephesinde görev aldı. 1918 yılında İngilizlere esir düştü. Mısır'a götürüldü. Esaretten döndükten sonra Türk Kurtuluş Savaşı'na katılarak Güney cephesinde görev aldı. Sonradan Batı cephesinde görevini sürdürdü. 1927 yılında Harp Okulu öğrenimini tamamladı. 1930 yılında Harp Akademisi'ni bitirdi. Silahlı kuvvetlerde çeşitli görevler almıştır. 1949 yılında Tuğgeneral rütbesine terfi etti. Tuğgeneral rütbesiyle 3. Zırhlı Tugay Komutanlığı ve Genelkurmay Harekat Daire Başkanlığı yapmıştır. 1952 yılında Tümgeneral rütbesine terfi etti. Tümgeneral rütbesi ile Genelkurmay Harekat Daire Başkanlığı ve 33. Tümen Komutanlığı görevlerinde bulundu. 1955 yılında Korgeneral rütbesine terfi etti. Korgeneral rütbesi ile 9. Kolordu Komutanlığı, Genelkurmay Harekat Başkanlığı ve Genelkurmay 2. Başkanlığı görevlerinde bulunduktan sonra 1958 yılında Orgeneral rütbesine terfi etti. Orgeneral rütbesinde Genelkurmay 2. Başkanlığı Kara Kuvvetleri Komutanlığı görevlerini yürüttü. 2 Ağustos 1960 tarihinde Genelkurmay Başkanlığı görevine atandı. 15 Mart 1966 tarihinde kendi isteği ile emekli oldu ve aynı yıl kontenjan senatörü seçildi.
Cemal Gürsel'in rahatsızlığı sebebiyle görevden ayrılması üzerine 28 Mart 1966'da Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Türkiye'nin 5. Cumhurbaşkanı seçildi. 28 Mart 1973 tarihine kadar devam eden Cumhurbaşkanlığı döneminde zaman zaman sıkıntılı günler geçirdi. Sırasıyla Süleyman Demirel, Nihat Erim ve Ferit Mele'nin hükümet kurdukları bu dönemde en uzun müddet hükümet başında kalan Süleyman Demirel'dir. Demirel bu dönem için Sunay'ın ölümünden sonra 5 yıl Cumhurbaşkanı Sunay ile rahat çalıştık. Birbirimizi anlıyorduk. Çankaya ile hükümet arasındaki bu uyum Türkiye'ye pek çok şey kazandırmıştır demiştir. 1968 Türkiye'de sol hareketin ivme kazanması, CHP'nin ortanın solu sloganı, Ecevit'in adının duyulmaya başlaması, öğrenciler arasındaki sağ-sol kavgası, Yassıada Mahkemesi'nde yargılanıp hapse mahkum olan ve Kayseri Kapalı Cezaevinde kalan başta Celal Bayar olmak üzere Demokrat Parti milletvekillerinin affı ile siyasi haklar verilmesi mevzusunda o günlerin partileri arasındaki mücadele, Suat Hayri Ürgüplü'nün başbakanlığa getirilip kurduğu hükümetin Sunay tarafından önce uygun görülüp sonra reddedilmesi, üniversitelerde zaman zaman arama yapılması, hatta bazen kapatılması, İsmet İnönü'nün irtica ve nurculuk kelimelerini sık sık tekrarlaması, 1967 Kıbrıs olayları, ABD Başkanı Johnson'un mektubu, Yargıtay Başkanı İmran Öktem'in cenaze merasimindeki olaylar ve sonrasındaki gösteriler, 1. Boğaz Köprüsü, İstanbul ve Ankara'da bazı resmi binaların bombalanması, Genelkurmay Başkanı Cemal Tural'in askeri şuraya alınarak Orgeneral Memduh Tağmaç'ın Genelkurmay Başkanı olması, Milli Nizam Partisi'nin kurulması, İsrail Başkonsolosu'nun kaçırılması ve daha sonra öldürülmesi, 3 İngiliz teknisyenin kaçırılıp öldürülmesi, Boğaziçi adlı yolcu uçağının Bulgaristan'a kaçırılması, Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan'ın idamı, İsmet İnönü'nün önce CHP liderliğinden daha sonra CHP'den ve milletvekilliğinden istifası, 1. ve 2. Nihat Erim hükümetleri, sonra Ferit Mele'nin başbakanlığı ve benzeri olaylar ve meşhur 12 Mart muhtırası Cevdet Sunay'ın Cumhurbaşkanlığı döneminde cereyan etmiştir. 7 yıllık görev süresini 28 Mart 1973 tarihinde tamamladı ve Cumhurbaşkanlığından ayrıldı. Aynı gün Cumhuriyet Senatosu tabi senatörü olarak göreve başladı ve 12 Eylül darbesine kadar görevini sürdürdü. 1929 yılında Atıfet Hanım'la evlenen ve 3 çocuğu olan Cevdet Sunay, 22 Mayıs 1982'de 83 yaşında ölmüştür.
Cenazesi 28 Mayıs 1982'de törenle Ankara Cebeci Asri Mezarlığı'nda toprağa verildi. 6 yıl sonra 30 Ağustos 1988'de Büyük Zafer'in 66. yılı nedeniyle devlet mezarlığına nakledilmiştir. Cevdet Sunay, Türkiye Cumhuriyeti tarihine hem asker hem de devlet adamı olarak iz bırakan isimlerden biri oldu. Zorlu bir dönemde üstlendiği Cumhurbaşkanlığı görevi onu Türk siyasi tarihinde önemli bir figür haline getirdi. Peki sizce Cevdet Sunay'ın Türkiye'ye etkisi ne oldu? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.